İyi günler değerli veliler. Malumunuz bursluluk sınavı kılavuzu yayınlandı. 27 Nisan'da bursluluk sınavı yapılacak. Bursluluk sınavının başvuruları bugün itibariyle 10 Şubat 3 Mart tarihleri arasında alınacaklar. Başarılı öğrencilerimizin, gayretli öğrencilerimizin bu sınava girmesini istiyoruz. Nitekim bu sınavı kazandıkları takdirde eğer yatılı bir okula gitmezlerse 12. sınıfın sonuna kadar her ay, her sene artırımlı bir şekilde bu bursu almaya devam edecek öğrencilerimiz. Öncelikle burs başvurusu yaparken neler gerekiyor, nelerle okula gelmeniz gerekiyor onu anlatacağım. Sonra kısaca da sınavın içeriğinden bahsedip bitireceğim. Şimdi önceki senelerde yapan velilerimiz zaten biliyor, konuya hakim. Milli Eğitim'in bizden istediği 2024 yılı için, yani geçtiğimiz sene için 12 ay boyunca gelir toplamınızı istiyor. Gelir toplamınızı ailede kaç kişiyseniz o kişi sayısına bölüyoruz biz okulda. Ondan sonra çıkan rakam 195.000 TL'nin altındaysa sınava başvuru yapabiliyorsunuz. Misal olarak söyleyeyim. 4 kişilik bir ailesiniz, 2 çocuğunuz var, siz ve eşiniz. Toplamda 780.000 TL geliriniz var. 780.000 TL. Bu 780.000 TL'yi biz 4'e böldüğümüzde 195.000 TL ediyor. Yani bir yılda 12 ay boyunca 780.000 TL geliriniz varsa bu sınava başvuru yapabiliyorsunuz. 4 kişilik bir aileyseniz ve daha azsa. Ama 800.000 TL ise üzeri ise 4'e böldüğümüzde bu 190.000'i 195.000'i geçtiği için çocuğunuz sınava başvuru yapamıyor. Bunu evde siz de rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Eğer 4 tane çocuğunuz varsa toplam 6 kişiyseniz yani 2024 yılındaki gelirinizin 1 milyon TL'nin üstünde olması gerekiyor. Ona göre hesabınızı yaparsınız. Eğer fert başına düşen geliriniz 195.000 TL ve altıysa sınava başvuru yapabiliyorsunuz. Şimdi hangi belgelerle okula geleceksiniz? Bu hesaplamayı yapmak için elinizde bordroların olması gerekiyor zaten. Ay ay çıkaracağınız bordrolar ya da 12 aylık toplu bordro veren kurumlar da var. Bu 12 aylık gelirinizi gösteren bordroları alıp geliyorsunuz. Bununla beraber isterseniz biz size okulda verebiliyoruz, isterseniz internetten indirebiliyorsunuz. Ek 1 diye bir form var. Bursluluk sınavı ek 1 diye bir form. Bu ek 1 formunda sizin gelirinizi kendiniz elle dolduruyorsunuz. Eşinizin gelirini, toplam gelirinizi, sonra o gelirinizin fert başına ne kadar düştüğünü yazdığınız bir kısım var. Öğrenciniz ve sizinle ilgili de kısımlar var. Bu ek 1 diye bir form. Bu ek 1 formunu doldurduktan sonra İlçemizdeki maliyeye gidiyorsunuz. Maliyede sizin vergi borcunuzun olup olmadığını kontrol ediyor. Ondan sonra sizin için ve eşiniz için aynı kağıda Kaşe basıyor. Bunların vergi borcu yoktur. Ya da bunların şu kadar şu kadar vergi borcu vardır diye onu kaşelettikten sonra vergi borcunuzun ne kadar olduğunu öğrendikten sonra o kağıdı alıyorsunuz. Yine dediğim gibi 12 aylık maaş bordrolarınızı da alıyorsunuz. Bu toplu da olabilir, ayrı ayrı da olabilir. Aynı şekilde eşiniz de çalışıyorsa eşiniz için de yine 12 aylık maaş bordrolarını alıyorsunuz. Yok hayır, eşiniz çalışmıyorsa E-Devlet'ten ya da SGK'ya giderek SGK kaydı yoktur, herhangi bir geliri yoktur diye bir belge alıyorsunuz, okula getiriyorsunuz. Bizler de bunları inceliyoruz ve başvurularınızı yapıyoruz. Yani elimizde sizin ve eşinizin birlikte yer aldığı ek 1 denilen form olacak. O formda vergi borcunuz yoktur diye, tabi siz de manuel olarak hani aylık gelirlerinizi oraya doldurmuş olarak getireceksiniz. Sonra siz çalışıyorsanız kendiniz için 12 aylık maaş bordrosu, eşiniz çalışıyorsa aynı şekilde eşiniz için 12 aylık maaş bordrosu. Yok hayır, eşiniz çalışmıyor, siz de çalışmıyorsunuz. İkiniz için de SGK kaydı yoktur belgesi. Bunu E-Devlet'ten rahat bir şekilde indirebiliyorsunuz. Ve son olarak da aile tablosu. Bunu da yine E-Devlet'ten indirebiliyorsunuz. Aile tablosuyla beraber okula geliyorsunuz. Biz bunları inceliyoruz. Bu 195.000 TL detayına bakıyoruz. Eğer 195.000 TL'yi geçmiyorsa öğrencilerimizin başvurusunu okulda beraber yapıyoruz ve sonra onaylıyoruz. Başvuru süreci böyle. Özelden de gelip her zaman konuşabiliriz. Sınavın içeriğiyle ilgili kısacık bir bilgi vereceğim. Sınav 80 sorudan oluşuyor. 100 dakika olacak. 4 ana dersten sorumlusunuz. Türkçe, matematik, fen ve sosyal bilgiler. Tabi sosyal bilgilerin içinde din kültürü soruları da var. LGS sınavı gibi değil bursluluk sınavı. Katsayılar burada eşit. Yani Türkçe sorusu kaç puan getiriyorsa din kültürü sorusu da aynı puanı getiriyor. Fen sorusu da aynı puanı getiriyor. Yani o yüzden tüm öğrencilerimizin girmesinde böyle gayretli olan, çalışan tüm öğrencilerimizin gitmesinde fayda var. Onun dışında 27 Nisan'da sınav yapılacak ve 30 Mayıs'ta bu sınav açıklanacak. Ondan sonra zaten yazın işlemler yapılacak. O işlemlere göre artık Eylül-Ekim ayından itibaren öğrencilerimiz bursluluk sınavını, bursluluklarını alacaklar. Şimdilik bu kadar. Dediğim gibi merak ettiğiniz, sormak istediğiniz başka şeyler olursa biz okuldayız. Okula gelip de söyleyebilirsiniz. Arayıp da özelden bilgi alabilirsiniz. Geciktirmeyelim, son güne bırakmayalım. Son günlerde yoğunluk oluyor, yetiştiremeyebiliyoruz. O yüzden vaktinde işlemlerimizi yapalım. Çocuklarımızın sınav başvurularını tamamlayalım. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Hepinize iyi günler diliyorum.